Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yağ bularak geçmek için Barbara'ya. Kaç ton albayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teşvik ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Neden el yatıcı his yoksulun sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp bahmesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam ı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tainada züldür bu rezil istila.
Ah, o 20. asır yok mu? O mahluki asıl ne kadar gözdesi mevcut ise hakkı ile sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Öteden saikalar parçalıyor afakı, birden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri belinden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesine bir baksana, dağlar taşlar. 12 olmasa dünyayı eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten eder inerek öptü o pakanlı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanslıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırına. Sanki İslam'ı kuşatmış boğuyor kan hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sanki ruhunla beraber gezer etrama adın. Sanki asara gönül sen taşacaksın. Ey şehit oğlu şehit, gizleme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.